Oley! Göle vardık sonunda. Hadi girelim şimdi suya.
Hey, ne yapıyorsunuz bakalım siz? Bayağı da lezzetliymiş treniniz.
Suda oynamak çok eğlenceli. Olamaz. Tırtıl yemiş trenimizi. Ne yapacağız şimdi ya?
Of, yapışıp kaldım burada.
Ben bu tırtıla çok kızgınım. Ama yine de onu kurtarmalıyım.
Teşekkürler, kurtardınız beni. Size geri vereyim treninizi.
Eğer dönmek istiyorsak eve, yeni bir vasıta gerek bize. Parçaları alalım, güzelce ısıtalım. Yeni aracımızı yapmaya başlayalım.
Dökmeliyiz onu hala sıcakken. Tırtıl robot süper oldu cidden. Hadi şimdi içine atlayalım. Fantastik bir yolculuğa çıkalım. İniyoruz yer altına hızlıca. Aa, tırtıl kardeş de orada.
Hey ikiniz, hadi girin ağzıma. O metal robot ne ya?
Acaba şimdi nereye gitsek? Küçük Orki'mi mi ziyaret etsek? Evet, vardık neredeyse. Orki çok korkacak bence. Hey, korkma küçük Orki. Robotumuz çok havalı değil mi? Sürüyorum jipimi. Aa, mağara. Girmeliyim değil mi?
Hey jipli, giremezsin buraya. Dinozorlar girebilir yalnızca.
Taş adam durduramaz beni. 1, 2, 3, Dino jip geldi. Hızlıca geldim tekrar girişe. Bakalım alacak mı beni içeriye? Metal dinozor benim adım. Çekil önümden bakalım. Voleybol oynayan dinozor mu? Hiç beklemiyordum bunu. Vurayım topa bari hızlıca. Çok eğlenceliymiş bu ya. Düştü kuyruğum yere kırılınca. Foyam ortaya çıktı galiba. Atıverdiler beni dışarıya. Çok üzüldüm ben bu duruma. Kayan taşlar girişi kapattı. Tüm arkadaşlarım içeride kaldı. Kurtarabilir miyim acaba onları? Tabii ki. Şüphe duymamalı. Çıkaracağım hepsini dışarıya. Yeni süper güçlü matkabımla. Delelim delelim hızlıca. Rengarenk uçlu matkabımla.
Yavru aslan kurtardı bizi. Herkes takip etsin beni.
Dışarıda oynayalım hadi. Çok daha eğlenceli değil mi? Oynayarak yeni arkadaşlarımla günü bitirdim mutlulukla. Okyanusta olta atıyorum. Leziz şekerler yakalıyorum. Gemimle karaya dönerken güvertem delindi birden. Şekerlerimi koruyayım diye yama yapıverdim hemen deliğe. Köpek balığı somurtarak dedi ki,
Yavru aslan, lütfen kurtar beni.
Çok ağrıyor gibi karnı. Vincimle nazikçe onu kaldırmalı.
Şimdi hemen dişçi bulmaya. Yardım etmeliyim yeni arkadaşıma. Dişçinin kapısını açınca baktık ki Orki de orada. Küçük Orki'nin X-ray'inde mikroplar görünüyordu her yerde.
Hadi bakalım, acele edin. Diş macunu ve fırça getirin. Parlayana kadar fırçalar dişleri. Şimdi iyi hissediyorsun değil mi?
Doktor amca, yardım et arkadaşıma. Dişi çok ağrıyor da.
Hey Şarki, sakin ol hele. Bu fırça küçük kalır bu dişlere. Dev bir fırça kullanmalı şimdi. Evet, diş fırçalama zamanı geldi. Hadi temizleyelim dişlerini. O bir demir teneke miydi? Ne ilginç sesler çıkıyor. Anlaşılan Şarki her bulduğunu yiyor. Şuna da bakın hele. Bir çapa buldum içinde.
Doktor, itiraf etmeliyim ki dünyadaki en iyi doktor benimki.
Zıpla hopla hiç durma. Niye balonum patladı ya? Aa, bir böcek var yanımda. Şekerleme ister mi acaba? Dikkatli ol, yavaş ye mi? Böceğin sırtında gidiyorum süratle. Hava rengarenk yarılıverdi önümde. Böcek geçmedi geçitten. Yalnız kalıverdim birden ben. Bütün renkler nereye gitti? Yeni biri. Merhaba diyeyim bari. Renksiz adam, merhaba. Yardım eder misin renkleri almama? Uzun bir merdiven yapalım. Boyayı almak için ona tırmanalım. Yeri, göğü, ağacı boyayalım. Ben büyülü boyacı adamım. Yeni arkadaşımı da boyayayım bari. Ne de güzel oldu renkleri. Gitme zamanı geldi gibi. Diğer arkadaşımı bulayım bari. Çok iyi bir arkadaşım olur Orki. Rengimi geri kazanmama yardım et. 1, 2, 3, gökkuşağı renkleri. Rengarenk oluverdim değil mi?
Yardım et. Kaybettim kedimi. O çok minik ve çok sevimli.
Laptopumun ekranına bakınca görebilirim her şeyi anında. Bir ses var şurada. Çalılar da oynuyor baksana. Orada gizlenen ne acaba? Aa, bu bir ayıymış ya. Şurada bir şey var sanki. Hadi laptop, göster marifetini. Kedicik burada değil gibi. İncelemeliyiz başka yerleri. Hadi bakalım buraya da. Ne? Dinozor mu var orada? Ama dinozor ne yapsın burada? Aa, kaktüsmüş sadece ya.
Hey, şu çalıdaki de ne? Bu benim kediciğim işte. Kuyruğundan tuttum kediyi. Ama bir kaplanmış kendisi.
Eyvah, bu yanlış kedi. Çabucak kaçalım hadi. Saklanalım görünmeyen bir yere. Sonra da bekleyelim sessizce. Laptopumu yere doğru tutunca her yer yılan ve kurbağa. Hey, ne var şu çukurda? İşte minik kediciğimiz orada. Hey Orki, dursana. Sen de düşeceksin aşağıya. Bu ağacı bükeceğim ve sizi geri getireceğim.
Yükseğe uçuverdiler birden. Kedicik, ağlama lütfen.
Koyun aldı kedisini kucağına. Orki de düştü benim kafama.
Burası güzel bir yere benziyor.
Ve ayı kral hepsini yıkıyor. Kazandım, kazandım. Ha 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 ha.
Tam o sırada cadı belirdi kapıda. Ama top yüzünden düştü yere.
Ha ha ha. Düştü totosunun üstüne.
Cadı öfkelendi kral görünce.
Kristal zindanına merhaba de. Bu taç daha güzel durdu bende. Sarayı da kaplamalı kristallerle.
Savaşacağım bu cadı kraliçeyle. Siz hiç merak etmeyin kralım. Sizi hemen kurtaracağım.
Hadi gel bakalım metal kafa. Aa, salyangoz mu var senin altında? Palyaço şövalye artık senin ismin. Kralla sohbet edersin artık zindanda.
Bir kozum daha var benim ama. 1, 2, 3. Çıkaralım hepsini. Mendiller sayesinde kaçacağız şimdi. Bağlayalım onları avizeye. Yakında kavuşacağız özgürlüğe.
Ne bu halının altındaki? Ezeceğim onu böcek gibi. Gel bakalım palyaço kafa.
Teşekkürler cadıcık. Güzel asa. Şimdi saldırı sırası bende. Döndürelim her şeyi eski haline. Hadi cadı, dönüş kurbağaya. Galiba yol göründü sana.
<laughs> Tüm dünyayı benim yapacağım.
Doktor Kokarbaş, dur bakalım.
Beni yakalayamazsın asla.
Buradan giremem galiba. Küçük yarasa sıkışmış oraya. Yardım edeceğim şimdi sana.
Dünyadaki herkesi kokutacağım. Ve bundan çok zevk alacağım. Şu an göründüğü gibi ekranda kokuşuk ve yeşil olacak tüm dünya. Basalım tuşa, uçsun havaya. Eyvah, demir çocuk burada.
Kokarbaş, işim bitti. Renkli yapışkanım durduracak seni. İşte yendim onu. Yuppi.
Kafamla basacağım butona. Kazanan ben olacağım sonunda.
Kokulu bomba uçuyor hızla. Ama roketimle yetişirim ona. Hey, korkmayın millet. İşte karşınızda süper raket. Şak diye geçireceğim bombaya. Göndereceğim onu uzaklara.
Ha ha ha. Özgürüm sonunda. Oo, bu nereden geldi ya?
Iy, çok pis kokuyormuş be.
Uygun ayakkabı yok ayağıma.
Hadi arkadaş, gözlerini kurula.
Yardım et ayakkabı bulmama.
Bu ışınlanma tabancası bir harika. Götürecek beni ayaklar diyarına. Oh be, tabanca işe yaradı. Başardım. Şimdi bir çift ayakkabı bulmalıyım. İleride bir polis görüyorum galiba.
Yavru aslan, dur bakalım orada.
Işın tabancasıyla geçebilirim kolayca. Sonra görüşürüz polis amca.
Ne kadar ilginç bir gün oluyor be.
İyi ki şu polis yok artık önümde. Şu maviyi bir deneyelim önce. Hayır hayır, hiç olmadı bence. Hadi hepsine aynı anda basalım. Nasıl ayakkabılar çıkacak bir bakalım. İşte bu, mükemmel oldular. Ama taşıyamıyorum, çok ağırlar. Ah olamaz, kaldıramayacağım.
Yavru aslanı hemen yakalayacağım. Teslim ol yavru aslan. Yakaladım seni.
Eğer yere eğilirsem kurtulurum belki. Tam hemen kaçmalıyım derken popoma tekmeyi yedim birden. Yardımın için çok teşekkür ederim. Hey koca ayak, sana ayakkabı getirdim. Çirkin sinek, gel bakalım. Seni buradan uzaklaştıralım. Maalesef düşüverdim yere. Şapkalardan uzak dur hele. Hapsettim sineği dolaba. Aa, öyle yapılmaz ama. Haykırdı birden yavru aslan. Çünkü sinek oldu kocaman. Oğlum bak, söylemiştim sana. Annesi kızmıştı yavru aslana. Hadi gidelim şimdi mağazaya. Yeni atkılar, şapkalar almaya. Hava çok soğuk gerçekten. Şapkalarınızı görebilir miyiz lütfen?
Bu tam size göre bence. Şu süslü şapkayı deneyin hele.
Hala üşüyor benim kafam. Başka bir şey yok mu acaba? Yaptıralım yeni bir saç modeli. Kafamızı sıcak tutar belki.
Yeni saç modelim çok iyi.
Evet, benimki de iyi gibi. Ama kulaklarım üşüyor şimdi.
Hey, gel buraya bakalım. Saçlarını önden bağlayalım.
Oy, kemiklerim dondu be. Benim için bir şey yok mu sizde?
Babacığım, denesene bunu. Gerçekten çok havalı oldu.